Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem lezzetiyle lokum kıvamında zeytinyağlı iç bakla tarifim var. Şu anda da tam mevsim olan bu baklayı mutlaka yapmalısınız. Birkaç tane püf noktası var. Sizlere tavsiyem videoyu sonuna kadar izlemeniz. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden zeytinyağlı iç baklasının tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Bu yemeği pişirmek için 1 kilo irice baklalar aldım. Bu aşamada mutlaka baklalarınızın çok büyük olmasına özen gösterin. Yıkayıp süzdürmüş olduğum baklaların iç kısımlarındaki tanelerini çıkartıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Baklaların hepsinin iç kısmını çıkarttım. Aşağı yukarı 600 gram kadar iç baklası elde ettim. Diğer taraftan suyumuzu kaynatıyoruz. İç baklanın içerisine bir tatlı kaşığı karbonatı koyuyorum. Daha sonra üzerine kaynatmış olduğum suyu boşaltıyorum. 20 dakika boyunca bu şekilde kaynar suyla bekleteceğim. 20 dakikanın sonunda baklaların ne kadar kolay soyulduğunu göstereceğim. Bir adet iç baklayı alıyorum, uç kısmını tırnağımla çıkartıyorum. Daha sonra alt tarafından sıkarak baklanın içerisini çıkartıyorum. Yapması işte bu kadar kolay. İsterseniz bu kısmı bıçak yardımıyla da alabilirsiniz. Ya da bu şekilde elinizle çıkartıp çok hafif hareketlerle sıkıp iç baklasını çıkartabilirsiniz. Hangi işlem sizin için kolayınıza geliyorsa o şekilde yapın. Sıcak suyla ıslatmış olduğumuz için gördüğünüz gibi çıkartması da oldukça kolay oluyor. Baklalarımızın içerisini çıkarttıktan sonra kenara alıyoruz. Bir su bardağından 2 parmak eksik olacak suyun içerisine bir tatlı kaşığı unu koyuyorum. Güzelce bunu karıştırıyorum. Bunu yemeğimizin içerisinde kullanacağız. Unlu suyumuzu kenara alıyoruz.
Bir adet kuru soğanın kabuklarını soydum. İkiye bölüyorum, ince olacak şekilde küp küp doğruyorum. Doğradığım kuru soğanı kenara alıyorum. 3 dal taze soğanı küçük küçük parçalar halinde doğrayacağım. İç baklasının olmazsa olmazı taze soğan mutlaka kullanmalısınız. 3-4 dal taze sarımsağı içerisine doğruyorum. Bu aşamada taze sarımsağınız yoksa 2 diş sarımsak da doğrayabilirsiniz. Taze sarımsağı ve taze soğanı da bir kenara alıyorum. Bir adet havucun kabuklarını soyduktan sonra 3-4 parçaya bölüyorum. Daha sonra tekrar enlemesine 3-4 parçaya bölerek şeritler halinde doğruyorum. Havuçları da kenara alıyorum. Çeyrek demet dereotunu küçük küçük parçalar halinde doğruyorum. Dereotunu isterseniz yemeğin içerisine koyun ya da daha sonra üzerine serpiştirebilirsiniz. Yayvan bir tencere alıp içerisine yarım çay bardağı zeytinyağını koyuyorum. Daha sonra kuru soğanları ekliyorum. Ocağımızın altını açıyoruz. Orta ateşte yavaş yavaş soğanımızı kavuruyoruz. Kavrulan kuru soğanların içerisine şerit halinde doğradığım havuçları ekliyorum. 2-3 dakika boyunca havuçlar diriliğini yitirinceye kadar bu şekilde kavuruyorum. Daha sonra içerisine taze sarımsağı ve taze soğanı ekliyorum. Bunların da diriliği geçinceye kadar orta ateşte kavuruyorum. Soğanlarımız ve havuçlarımız gayet güzel bir şekilde pişti. Yıkayıp süzdürmüş olduğum iç baklasını ekliyorum. Hiçbir karıştırma işlemi yapmadan baklaları şöyle bir düzeltiyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Bir adet küp şekerini koyuyorum. Zeytinyağlıların olmazsa olmazı. Bir çay kaşığı karabiberi ekliyorum. Daha sonra birkaç damla limonun suyunu sıkıyorum. Son olarak daha önceden hazırlamış olduğumuz unlu suyumuzu da ekleyeceğiz.
Unlu suyumuzu da ekledikten sonra tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Kaynayıncaya kadar orta ateşte bekletiyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra şöyle bir karıştırıyorum. Bu aşamada karıştırırken biraz özenli davranmalısınız. Aksi halde baklalarınızda dağılma olur. Ocağımızın altını kısık ateşe getiriyoruz. Tamamen suyunu çekinceye kadar baklalarımızı pişirdik. Ben 15 dakikada pişirdim. Sizler bu işlemi kontrollü olarak yapın. Bazı baklalar daha geç pişiyor, bazıları daha kolay pişiyor. Servis etmek için bir kase yoğurdun içerisine 2 diş sarımsağı rendeliyorum. Sarımsaklı yoğurt baklaya çok güzel yakışıyor. Daha sonra içerisine bir çay kaşığı tuzu koyuyorum. Pürüzsüz kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Bu arada pişirmiş olduğumuz zeytinyağlı baklamızı da buz gibi soğutuyoruz. Bu yemeği soğuk servis edeceğiz. Yeterince soğumuş olan iç baklasının sizlere iç dokusunu göstereceğim. Kıvamı oldukça güzel oldu. Lokum gibi de pişti. Hafif hareketlerle şöyle bir karıştırarak servis tabağına alıyorum. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Sarımsaklı yoğurdu üzerine döküyorum. İsteğe bağlı olarak üzerine biraz da dereotu serpiştiriyorum. Tadına doyamayacağınız, bağımlılık yapacak gerçekten çok lezzetli ve çok güzel bakla elde ettik. Bu kadar lezzetli ve güzel olan iç bakla yemeğini yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.